Amigurumi fanları kanalıma hoş geldiniz. Tekrar yeniden beraberiz. Sizlere bugün daha önce bazı motiflerin yapımını gösterdiğim, motiflerle ördüğüm ve yanına ekstra motifler de ördüm tabi. Battaniyeyi tanıtacağım arkadaşlar. Daha önce sizlere küçük motifler yapımında videolar çekmiştim arkadaşlar. Onları birleştirerek, onları onlardan hariç başka motifler de yaparak bir battaniye ördüm. Battaniyemi bitirdim. altı yedi aydır kızım kullanıyor. Kısa kenarı için on iki motif kullandım. Uzun kenarı için de yirmi iki motif kullandım. on iki çarpı yirmi dört toplam üç yüz sekiz adet motiften oluştu benim battaniyem. Daha büyük de yapabilirsiniz, daha küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok büyük emek var bunda. Ama yapınca gerçekten değiyor yaptığınızı. Kızım şimdi çok severek kullandığı bir battaniye bu. Benden ona yani hatıra kalacak. Yıllarca kullanacak. Çünkü el örgüsü işler biliyorsunuz kolay kolay deforme olmuyor. Çok uzun sürede kullanılıyor. Şöyle biraz yakından göstereyim. Bakın şu motifi hatırlarsınız, kar motifini ve onun üstündeki ayçiçek motifini. Şurada palyaço motifi var. Bunu paylaşmış mıydım hatırlamıyorum. Ve şurada farklı bir çiçek motifimiz var. Böyle farklı farklı motifleri birleştirerek arkadaşlar bir battaniye ortaya çıkarttık. Bütün hali bu şekilde arkadaşlar. Yere sererek ancak çekebildim. Çok büyük olduğu için. Yakınlaştırarak bakabilirsiniz. Fotoğraf olarak da paylaşacağım. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.